Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sınırsız nitroksinli olacağız. Gözümüz... Biz bu arada konseye katıldık. Konsey kıyafetimiz var ve kollarım uzadı. Şu an gözüm parlıyor ama sınırsız değil. Ömür de şu an video çekiyor. Benim katımı düzenleyecek. O kendi katını yaptı. Ömür de video çekiyor. Benim katıma çıkayım bir göstereyim size benim katımı. Daha düzenli değil, bomboş. Tek bir yeri yaptım ben. Gördüğünüz gibi böyle. Heh, huzurlu yaptım Ömür. Böyle şey. Arkadaşlar bu arada ben hmm, biz bir video çekmiştik. Yüce Usta ile konuşmuştuk. Neredeyse Yüce Konsey ile çalışacaktım ama video iptal oldu. O yüzden şey yapamadım. Ya heh, tamam. Şimdi bu suya girdiğim gibi birazcık nitroksin, hiperoksin içiyorum. Gördüğünüz gibi artık tamamen hiperoksinli kaldım. Arkadaşlar ben hemen arkadaşlar bu arada ben konseyin ikinci başkanı seçildim. Yüce Usta bir, ben iki. Ya şu komut neden çalışmıyor acaba? Charge ile teleport komutu çalışmıyor. Arkadaşlar size ilk önce nitroksin ve ıı, yeni bulduğum komutlar sayesinde yeni özel güçlerimi göstereceğim. Robotik kol sayesinde çoğu. El hareketi yapmadan bile oluyor. Bakın böyle bir şey var. Böyle bir şey yapabiliyorum. Bakın böyle gönderebiliyorum. Bunları zaten biliyorsunuz. Sonra böyle bir şey var. Böyle bakın böyle elektrik topları gönderebiliyorum. Buraya. En iyi özel gücü sona saklayacağım. Böyle bir şey gönderebiliyorum. Işınlanma var. Böyle charge vardı, onu bilirsiniz. Videolarda birisini uçururken yapmıştım. Bir de böyle bir şey var. Bak bunun bu Yüce Usta'yı ben Yüce Usta'yı tek attım bir ara. Yüce Usta'yı gör, ilk gördüğümde bununla yenmiştim. Siz yoktunuz o sıra. Yüce Usta bana çok kızmıştı. O yüzden de sinirlenmiştim. Böyle arada kalmıştı, hareket edemiyordu. Hadi şimdi gidelim. Burayı da şunu alalım hemen. Kevin kılıcı var arkadaşlar. Ömür de şu an video çekiyor. Konseye doğru gidiyoruz. Konseyde konseyi araştıracağız ya. Böyle gidiyoruz. Geldik. Biz, biz size konseyi göstermedik bir de. Bizim konseyimiz Borolo'nunki gibi değil. Obsidyen'den.
Burası geliş konseyin. Konseyi daha tamamen düzenleyemedik. Arkadaşlar iki tane konsey üyemiz eksik. İlk gelen iki kişiyi konsey üyesi yapacağız. Karakterler hazır zaten. Oo arkadaşlar şurayı dolduralım. Bu alt neresi ya? Bilmiyoruz ki. Hop. Şurayı da kapat. Arkadaşlar komutlar gözükmesin diye chat'i bu arada opaklığı geliştirdim. Ya Ömür sağ olsun her boku yaptı burayı. Bir de videosu ben troll yaptım. Bak burada gizli yer vardı. O bizim gizli yer gibi yapmıştım. Videosu da burada gizli yerim var. Senden daha iyi bir özel güç buldum. Oraya gir bak dedim. Sonra mal ha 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 yazdı. Bana saldırdı. Yüce Usta şu an yok konseyde. O yüzden rahatım. Aa, Yüce Usta'nın odası. Oraya gidelim. Tavanı kırmış hayvan Yüce Usta. İnşallah bu videoyu izlemez ya. Döver valla. Bu neymiş? Arkadaşlar burada bilgisayar vardı. Çaldım ben onu. P U B G oynuyordu. Ben buraya geldim gizlice. P U B G oynuyordu. Bakın burayı da ben kırdım. Yüce Usta sinirlenmiştim. Burayı da ben kırdım. Bakın böyle bir yaptım, kırıldı. <laughs> Şimdi aa, Ömür'ün yanına gidelim. Geldim. Ha, düzenli ya. Bakın. Merhaba arkadaşlar diyeyim.
Burayı zaten ben düzenlemiştim. Ya Mahmut abiden aldıkları şeyle yapıyor ya. Arkadaşlar hemen sınırlı yaratıcılık moduna geçelim şuradan. El hareketiyle yapabiliyoruz artık. Zümrüt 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 zümrüt. Hmm. Mahmut abiden şimdi şey alacağız. Silah. Manifestiz biz hepimiz. Manifest. Arkadaşlar ya ömrün odası daha küçük ama daha iyi. O düzenli çünkü. Düzenlemedi benimkini. Şimdi düzenliyor. Ha, Herobrine al. Mahmut abi. Çok vardın oğlum, hepsini alabilirsin. Hepsini al diyor. O zaman alacağız tabii ki de. Odama koyacağım. Odam. Şuraya mı koy? Yok. Arkadaşlar konsey kıyafetinin örneğini de burada yapmıştım. Konsey kıyafetini tasarladım. Çok öz-, çok uzun sürdü. Buradaki yazıyı silmişler. Burada konsey kıyafeti ne yazıyordu? Bakın benim skinim. Benim eski şey. Robotik kol falan yok. Örnek işte benim normal skin konsey kıyafetli hali. Burada komut blokları var. Bunların içinde adamları size göstermem. İlk gelen ya konsey üyesi olacak ya da bizim ya da konsey üyesi olacak. Evet, ilk iki gelen konsey üyesi olacak. Bekleyin, hatta ben bir şey atayım. Hmm, bir tane çocuk gelecekti, bir tane abimi. Musab nokta O S T R G G. Aratalım şöyle. Telefondan yapıyorum bu arada arkadaşlar.
Kırılmış tabii, topla. Gel bakayım, gene mi kaka yaptın sen? Gel bakayım. Ulan ne çok bok çıkardın bugün. Gel. Çok kaka yaptın lan. Çok kaka yaptın.
Ben ona yazayım ya.
Kaka yaptın lan.
Onları
Dur bakayım.
Bugün kaç kere kaka yaptın lan? Yat bakayım. Yat bakayım göbelek. Yok be yapmamış. Şimdi annesi gelecek bu oğlanın. Diyecek benim oğlum nerede? İşe gitti diyeceğim, işe.
Tamam, attım arkadaşlar adımı. Adımı söyledim ben ekleyecek. Bakalım Ömür ne yapıyor?
Karanlıkta mı oturuyorsun aslan paşası?
Haydi gidelim. Şuraya yerleştirelim hem şeyleri. Oo, Ömür iyi yapıyor burayı. Ya burayı neden bu renkten yaptı lan? Herhalde özellik Green Oxy'nden dolayı yapmış.
Ne izliyorsun sen, tablet mi izliyorsun? Yiyeceğim oğlum. Yiyeceğim ben oğlum.
Anlık ihtiyacım olanlar, beğendiklerim. Hı. Hı. Bu. Buna şimdilik gerek yok. Bir, iki. Şimdi buradan
Topla.
Assault Rifle magazin.
Oyuncaklarını yerde.
Ya of, ikide bir de bildirim geliyor, susun lan.
Topla.
Bu ne? Pistol. Şuradan. Susun oğlum ya. Hmm.
Ama tabletini kapat.
İkide bir bildirim. Anne şeyimiz var, roket işte. Videoda şu an Ömür. Bir çakayım şöyle. <laughs> Kaçınıyor Ömer'e. Ömür. Ömür konsey kıyafetini çıkarmış.
Oğlun da annesinin yanına, abisi babasının yanına.
Yiyecek şimdi, ben hatta el hareket yapayım onun için. Böyle olan. Ben Ömür'ü bir yendim arkadaşlar. Bunları aktif etme. Aa. Arkadaşlar koşu benden koşu. <laughs> Koş. Ben ha, şu özel gücümü. Gideyim hemen konseye. Gidiyoruz. TikTok hesabımda hiçbir şey paylaşmıyorum. Onu da belki bırakırım. Geldik. Arkadaşlar ben burada gizli bir yer bulmuştum. Böyle bir yer. Burada yüce konsey var dedi bana şey. Şu an oğlum ne oluyor lan? Oğlum kendi kendine açılıyor. Arkadaşlar ben kontrol etmiyorum. Arkadaşlar neden yaratıcı? Ne oluyor lan? Bu, bu ne oğlum? N P C doladı. Ben bununla farklı farklı şey spamlıyorum. Bu totemden mi? Arkadaşlar bu kim ya? Ne oluyor? Kendi kendine yapıyor şu an. Arkadaşlar. Şurada. Oğlum bu ne? Lan lazer atıyor. Bunu sa...
Oha. Ah. Ah. Ah, ne yaptım lan, yanlışlıkla yaptım, pardon. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Yaratıcıdan çıktım şimdi. Biz Yüce Konsey'iz. Yüce Usta seni en son tanıştıracaktı, biliyorsun. Evet biliyorum Yüce Konsey. Yüce Usta beni tanıştıracaktı ama o sırada bir anda bilgisayarım kapanmıştı. Evet, iyi hatırladım. Sen ve Ömür, siz seçilmiş kişilersiniz. Ama bakıyorum ki Ömür gözü mavi değil. Onu ilk önce sen yapmışsın. O yüzden sen bir de dümdüz görebilirsin. Sen büyüyünce Yüce Usta olacaksın. Ömür de yendin zaten. Ömürden daha iyisin. Sen ölürsen Ömür Yüce Usta'dan daha iyi olacak. Sen de Ömür'den daha güçlü olacaksın. Yakında belki bizim yerimize geçeceksin. Şimdi git ve kendi... Aa, döverim lan. Aa, da, tamam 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 valla tamam. Ha. Allah'tan şu an efektim var. Tamam valla tamam valla tamam valla. Bir şey yapmayacağım. Birisi ışın atarak geliyor. Çok kötü canım acıyor. Ah, o, normal skin alanım. Yapmayacaksın ulan. İstersek seni yok edebiliriz. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Yüce Usta kadar korkak değilsin en azından. Bize saldırmaya cüret ettin. Yüce Usta'nın küçüklüğünden daha iyisin. Kaç, kaçma, gel buraya. Geldim. Oo, o zaman bunu siz istediniz. Demek öyle ha. Biz bunlarla öldürebileceğini mi sanıyorsun? Evet. İstersen size tek bile atarım. Ben sizden daha güçlüyüm. Siz gerçek Yüce Konsey değilsiniz. Sizin tipinizi ben biliyorum. Yani sizi bu yüzden yok etmem gerekiyor. Kimliğimiz ortaya çıktı. Saldırın. Bu sesleri bile değişti. Siz beni mi yeneceksiniz lan? Beni Yüce Usta'dan başka kimse yenemez. Ve Yüce Konsey. Beni nasıl kontrol ettiler onu anlayamadım ya. Bari şeyin yanına tipileneyim. Ya aramayın ama. Geldim. Bakayım Ömür yapmış. Oğlum ne oldu lan? Çık özel gücümle. Bakın arkadaşlar şimdi Ömür'ün içine gireceğim.
Giremiyorum. Hah, girdim. Bakın arkadaşlar, Ömür'ün üstünden görüyorum. Şimdi çıkacağım. Çıktım. Gruptan çıkıyorum, bekleyin arkadaşlar. Çıktım, çok iyi. Heh. Aha da. Şu an Ömür. <laughs> Ömür buraya ne yapmış lan? Ömür bana oyuncu yeri yapmış. Kollarım yok. Sağ kolum yok. Kolum yok. Şuna bir çakayım şöyle. Oğlum ne arayın? Oğlum ben böyle bırakmadım burayı. Ya yaratıcıya geçmişim. Polis karakolu. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ya salak on. Ömür kafanı sıçayım Ömür. Ömür video izliyorsan lütfen onu yapma. Arkadaşlar bakın burada da hapis var. Bize ihanet ederlerse buraya girecekler. Bakın burayı kapatacağız sonra. Girecekler. Her şeyini atacaklar ama ilk önce. Bir şey çalarsak. Çalacağız tabii ki de. Lan. Bakın burada da böyle işlemler yapabilirim. Şimdi şuradan. Yüce, Yüce Usta'nın kardeşine dönüş. Şimdi bana yetki geldi. Yüce Usta'nın kardeşine dönüşebiliriz. Dönüşemedik. Dönüştük. Şimdi Ömür'ü trolleyeceğim. Hadi gelin. Oğlum bir git. Hala da bildirim atıp duruyorlar arkadaşlar.
Şu gruptan da çıkacağım galiba. Bir de bunu sessiz alayım. Bakayım şimdi bizim ev böyle nasıl duruyor onu da anlamadım zaten. Ben bizim evi kuvarsa çevireceğim. Ben kendi katım yani. Videodayız bu arada. Şimdi ne? Kırık taş duvar. Kırık taş duvar. Ya da kuvars yapalım. Bekleyin arkadaşlar. Geldim. Çeviriyorum. İlk önce kuvarsa çevireceğim. Kuvars. Nasıl yazılıyor hiç uğraşamam. Hı? Öyle yapıyoruz işte. Biz de biliriz yani. Biz de yavaş değiliz yani.
Arkadaşlar Yüce Usta'nın kardeşi bizim ev yapıyor ya. Kırık taş duvar. Ölmüyor. Acaba bitirdim mi videosunu Ömür? Hala da sınırlı yaratıcılık modundayım. Yani hareketi sayesinde oluyor. Bakalım. Ömürcük neredeymiş? Neredesin Ömürcük?
Oyundan çıkmış. Arkadaşlar bugün yapacağımız bu kadardı. Evi kuvarstan yaptık işte. Bu duvarda kuvarstan, kuvarstan yapacağız o yüzden. Gördüğünüz gibi. Duruyor. Hadi bay bay, bugünlük bu kadardı.